Aydın Artır'la faydalı işlerde CE tır ehliyetinde 25 metre geri gitme eğitimindeyiz. Bir başka öğrencinin şu anda eğitimini seyrediyoruz. İleri doğru alıyor aracı. Arka tekerleğin sarı çizgiyi epey bir geçmesi gerekiyordu. Önde fazla bir boşluk kaldığı kesin. Kendini riske atmış oldu. Burada birinci hatası bu. Ön tarafta çünkü gözüken bir boşluk var.
Öne de biraz daha yanaştırması gerekiyordu aracı.
Çok hızlı gittiği için, usta olmadığı için de. Şimdi bakın direksiyonu sola kırdı. Arabanın çekerin arka tekeri gitti. Ön tekeri daha da kırdı. Arabanın yamul kaldırıma çıktı. Arkası bir yere, önü bir yere gitti.
Olmadı. Burada kaybetti.
Şimdi tekrar muntazam bir şekilde ileri alıyor. Yani elinden geldiği kadar yavaş gitmesi lazım. Eğer yavaş giderse daha erken algılama ve daha erken hamle yapma fırsatı bulur.
Çok güzel bir duruştan geriye doğru gidiyor şu anda. Bakın de yine yanlış kırdı direksiyonu, fazla kırdı. Bakın araba dengeyi kaybetmeye başlıyor şu anda. Arabanın burnu sağa doğru, kaldırıma doğru gidiyor. Çekicinin arkası sola gitti. Bakın dorse gitti kaldırıma doğru. Dayanıyor şimdi kaldırıma. Dayandı. Bu sınavı da kaybetti. Bir deneme daha yapacak. Burada en büyük hatası çok hızlı gitmesi. Çekicinin burnu da çizgiye çıktı. Dorse kaldırıma doğru gidiyor. Çekiciyi dışarı verdi bakın. Araba şu anda çıktı dışarı, yolun ortasına doğru. Teker çıktı. Orada zaten kaybetti. Şu duruştan sonra da zaten toplaması yine mümkün değil. Geç algılıyor ve direksiyonu yetiştiremiyor. Bu sefer de fazla kırıyor. Fazla kırdığı zaman toparlayacağını zannediyor. Daha da kötüye gidiyor. Çünkü zaten ne tarafa direksiyonu kırması gerektiğini de tam bilmiyor. Daha evvel çünkü iki parçalı araç kullanmamış.
Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.